يا ابنتي العلياء دوما، وكنت في سماء الخير غيما، تهلين المنى.
Bakın öncelikle kişi kendi mizacını bilecek. Yani bilme şartladır. Bugün bize çok anormal geliyor ki mizacım nedir? Niye ben mizacı bilmem lazım ki? Ama bizim hatta yani bir 60-70 sene gitsek bizim büyük babalarımız, onların babaları, büyük ninelerimiz, onların anneleri mizacı çok iyi biliyorlardı. Çok iyi biliyorlardı. Mesela misal söylüyorum, anlatıyorlar tabii. Ben de duymuşum. Mesela anlatıyor bir kadın gibi bir kız isteyecekler. İşte birkaç tane kadın gidiyormuş. Kıza bakarak bu kız çalışkan mıdır? Çalışır mı? Güzel yemek eline bakarak güzel yemek yapabilir mi? Şöyle kocasına bir yar olur mu? O şekilde seçiyorlardı. Bakarak. Yani mizacını anlıyorlardı. Evet bunu getireceğiz, bunu şöyle yapacağız, isteyeceğiz diyorlardı. Tabii mizaç adı altında değil ama karakter adı altında mizacını çıkartıyorlardı. Ona göre <clears throat> yemeğe de mesela işte eskiden kebaplara mutlaka sumak dökerlerdi. Ama şimdi kebaplara sumak dökmezler. Bu sıkıntı. Şimdi mizacınızı bildiniz. Hamileyken benim mizacım nedir? Benim mizacıma uygun olan şeyler nedir? Öncelikle onu bileceğim. Ona göre yiyeceğim. Ama genel olarak hamile olan bayanlar kimyasaldan uzak duracaklar, bu bir. Kan için, vitamin için komple evinizde olan şeyler tüketeceksiniz. Mesela multivitamin kullanmak istiyorsanız vücudunuzun B vitaminidir, şu vitaminidir, C neyse badem sütü kullanın. Hemen hemen multivitamindir. Komple vitaminler içinde. K, A vitamini bile içinde var. Bununla beraber sabahları bir elma, öğle vakti varsa armut mevsimi ise varsa akşam da ayva. Tamam. Mevsimsel olan yeşillik olsun, o mevsime ait olan meyveler olsun tüketmeniz ve gıdaları eğer size zarar verecek bir rahatsızlığınız varsa o da tabii tespitle beraber muslihleriyle tüketmek. Mesela siz kalksanız her sabah yoğurt yeseniz, mesela her sabah yoğurt yeseniz bu size sıkıntı yapar. Ya da çok tuzlu tüketseniz hem hamilelik sürecinde şişmeler olur vücutta hem de midenizdeki safra yükselir, sıkıntı olur size. Ya da mesela işte kızım mesela geliyor diyor, geline diyor kızım güçlü şeyler ye, çocuk kilo alsın, çocuk kilo alsın. Çocuk kilo almaz. Siz kilo alıyorsunuz. Çocuk zaten yeterince alıyor. Hiç sizin fazla yemekle, fazla bir şey tüketmenizle çocuk kilo alıp vermez diye bir şey yok. Ona dikkat edin. Siz ne kadar yeseniz siz şişiyorsunuz. Çocuk şişmez. Gerektiğini zaten sizin kanınızdan alıyor. Yeter ki çocuğa gereken gıda kanda bulunsun. O kadar.
Onun için mesela çok fazla yemek yanlıştır ya da çok az yemek değil, doğru beslenme. İşte misal diyorum ben çok pilav tüketiyorum. Misal çok pilav tüketiyorum. Safranlı pilav yapacağım. Ya da içine kakule bırakacağım. Ya da içine dereotu bırakacağım ki muslihidir. Bana zarar vermeyecek. Çocuğa da zarar vermeyecek. Ama ne zaman ki siz hamile oldunuz, kusmaya başladınız, ne bileyim işte bulantı, siz hastaydınız, hamile olmuşsunuz. Ve çocuk o hastalığı kabul etmiyor. Kabul etmediği için vücuttan atmanızı istiyor. Bu sefer siz zarar görüyorsunuz. Siz zarar görüyorsunuz. Çok fazla olduğunda da çocuk da zarar görüyor. Bunlarda mide sıkıntısı varmış. Ama bilmiyorlar. Hamile olduğunda rahim çocuğu kabul etmiş. Rahim kendini temizlenmeye çalıştırıyor. Artık diğer organlara saldırıyor. Kimisi diş ağrısı, kimisi baş ağrısı, kimisi göz ağrısı, kimisi mide vesaire. Eskide böyle bir şey yoktu ki. Şimdi kadınlar hamile olduğunda erkek hiçbir şey yapmıyor. Sabahtan akşama kadının başına duruyor. Bu kadın iyileşsin. Aman şöyle olmasın, böyle olmasın. Erkeğe de yazık, kadına da yazık. Çünkü kendileri temizlemeden hamile oluyorlar. Kendi mizaçlarını bilmeden hamile olup bir de ilaveten kızım güçlü şey yap, işte pekmez tahin kullan her gün pekmez, her gün tahin ne bileyim şu. Komple vücut sıkıntılı oluyor. Bu sefer bunun üzerine çocuğa sirayet ediyor artık. Çocuğa sirayet ediyor. Böyle yani bunun uzun bir meseledir aslında, anlatılması gereken uzun bir meseledir.
Allah ilminizi artırsın inşallah hocam.